Transformers'ın önceki bölümlerinde.
Optimus'un güç seviyesi tehlikeli şekilde düştü.
İyileşirken size yardımcı da olabilirim.
Her zaman tuhaf fikirlerin olmuştur bir ama Optimus'u görevde liderimiz yapman inanılmaz.
Bırakalım elinden geldiğince liderlik yapsın ve durumunun görevlerinizi tehlikeye atmasına izin vermeyin.
Overlord Optimus'un çaylak gözcüsünü ağır şekilde yaraladı.
Bu Decepticon'u yeneceğim.
Bizim yardımımızla.
Merhaba ve memnun oldum. Büyük yıkımın küçük oyuncuları. Yardımcı oyuncum olmak için seçmelere girmek ister misiniz? Gösteri zamanı.
Optimus!
Ah. Ah. Ah.
Usta Drift, deneyiminize ve bilgeliğinize ihtiyacımız var.
Yardımınız gerekiyor. Dostum, buz çok dengesiz.
Benimle tartışma.
Evet efendim.
Teşekkür ederim dostlarım. Görünüşe göre soğuk beni düşündüğümden daha fazla etkiledi.
Belki de bu dağın altında güvenli bir yer bulup bizi beklemen için iyi bir sebep olabilir.
Yine ne var?
Bu gerçekten de harika bir açılış görevi oldu.
Transformers, Robots in Disguise.
Yine Overload bölüm iki.
Windblade, hemen havalan.
Wendy, ne yapıyorsun?
Çok iyi.
Bu nasıl iyi olabilir Teğmen?
Burada bir savaş yaşanmış. Overload'la Siklon minikonları arasında olmasını umuyorum. Bu kesinlikle Overload'un silahlarından biriyle olmuş gibi görünüyor.
Ve bu da Ransack ya da Backtrack'in marifeti olabilir. Belki sadece pastır.
Umarım Overload fazla yara almamıştır. Onunla görülecek bir hesabım var. Bu kavgadan sonra Overload ve minikonlar farklı yönlere gitmiş olmalı. Bu ağaçlar Overload'un marifeti gibi görünüyor. Bu tarafa gidip onu arayacağım. İkiniz diğer yöne gidip Ransack'le Backtrack'i bulmaya çalışın.
Efendim, Overload için biraz yardıma ihtiyacınız olmaz mı? Ne de olsa hurdalıkta size bayağı zorluk çıkardı ve uzun zaman önce size bazı şeyler yapmış.
Hayır. Overload benim.
İyi iş çıkartın Windblade. Türbinlerin çığın bize bütün gücüyle çarpmasını önledi.
Teşekkür ederim Windblade. Hareketin oldukça etkileyiciydi.
Gerçek bir kahramandın.
Pekala, fazla umutlanmayın ufaklıklar. Onu ilk ben gördüm.
Eğer aranızdaki sıralama işi bittiyse görevimize geri dönelim. Bizi yok etmek isteyen Decepticon'u yakalamamız gerekiyor.
Ah. Ah.
Optimus. Kaçakla ilgili elimize fazla bilgi yok.
Bunun halledebileceğimiz bir durum olduğunu düşünüyorum. Optimus Prime'dan Fixit'e. Cevap ver.
Ben Fixit. Dinliyorum, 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 dinliyorum. Aa. Tamam, dinliyorum.
Bir kutup ayısına benzeyen bir Decepticon'la ilgili bilgiye ihtiyacımız var. Sonik bir kükremeye sahip.
Bu hiç de yabancı gelmiyor. Polar Claw, Cybertron'un en kuzey bölgesinde bir mafya patronuydu. Kükremesine ek olarak büyük bir güce ve üstün bir görüş yeteneğine sahip. Gerçek bir strateji uzmanı. Bazen uzun kış uykusu dönemlerinde kendi çıkarlarını korumak için yıllar öncesinden planlar yapıyor.
Teşekkürler Fixit.
Harika. Polar Claw'un görüş yeteneği yüzünden ona yaklaşmamız imkansız.
Beni izleyin. Prime'lar onların dünyasındayken bana pek çok şey öğretti. Bazılarını size öğretebilirim.
Teğmen'in aklında tek bir şey olması hoşuma gitmiyor Grimlock. Eğer dikkatli olmazsa bu hayatına mal olur.
Merak etme Strongarm. Bumblebee bunu tek başına...
Ne oldu?
Demek minikonların peşinde değilmişiz.
Peki kimi izliyoruz?
İşe koyulun beyler. İzciliğin on üçüncü kuralı. Odunlar kendi kendilerine ortaya çıkmaz.
Hadi çocuklar, kamp biraz ileride ve kuralları biliyorsunuz. Son gelen lağım çukurunu kazar.
Hapı yuttuk.
Hapı yuttuk.
Daha kano bile taşıyamayan biriyle nasıl ateş yakacağız söyler misin?
Senin yüzünden bizi herkes görmüş olacak Grimlock.
Merak etme, henüz bizi görmediler. Ve benim bir planım var.
Hadi ilerleyin. Sekiz yıl üst üste lağım çukuru kazmak istemiyorum.
Korkacak bir şey yok genç vatandaşlar. Orman hizmetleri olarak yirmi altı B senaryosuna hazırlanıyoruz. Bilim insanlarının bir dinozoru canlandırıp ellerinden kaçırması. Eğitime devam edin.
Lağım çukurunu biz kazmak zorunda kalabiliriz. Ama kamp ateşi hikayesi anlatırken yıldızlaşacağız.
Başka bir aracı tarayıp sadece özelliklerinden birini alabileceğimi hiç bilmiyordum.
Kesinlikle. Prime'ların sana gösterdiği bu yetenek çok işe yarayabilir Optimus.
Ve sanırım böyle çok havalı görünüyorum.
Bunu beğendiğinize memnun oldum. Şimdi görevimize geri dönelim.
Bu Optimus'un ekibe işe yarar bir şeyler katabileceğini itiraf etmeye hazır olduğun anlamına mı geliyor?
Optimus'un sesini duydun mu? O kamyonu taramak bile Optimus'u çok yordu.
Peki ya sen? Soğuk senin de hareketlerini biraz etkilemiş gibi görünüyor.
Diz kapağımın içine bir çakıl taşı girmiş. Sorun değil.
Aa! İmdat!
Yapma!
Bırak gidelim.
Tekrar prova yapalım. Şehre saldırımız için perdeler açıldığında hazır olmamız gerekiyor. Ve de Optimus Prime'a saldırdığımızda.
Aa!
Bırak gidelim.
Lütfen biri yardım etsin.
Karavandan uzak dur Overlord.
Bu da ne? Optimus yoksa gelmedi mi? Bir sürpriz son mu var?
Suçluyu içeri tıkmak isteyen bir polis var.
Ah! Ve motor.
Herkes dursun. Tamam. Temiz.
Bir yuva yapıyor. Kış uykusuna hazırlanıyor olmalı.
Optimus, Polar Claw'u yakalamak için uyuyana kadar beklemeliyiz.
Boş versene. Biz dört kişiyiz, oysa tek başına. Hadi şimdi onu yakalayalım.
Demek dengeleyicide çakıl taşı var.
Ah.
Oh!
Polar Claw'u görüyor musunuz?
Orada.
Hey! Ben olmadan büyük ödülü yakalayamazsınız. Aa, aa! Yoldan çekilin. Ah! Ah.
Ah. Sanırım soğuk beni etkilemeye başladı.
Hepimizi etkiliyor. Bu görevi kısa sürede bitirmemiz gerekiyor.
Ama nasıl? Polar Claw biz tekrar yüzeye nasıl çıkacağımızı bulana kadar gitmiş olur.
Belki de hayır. Fark ettiniz mi? Polar Claw'un gittiği yönde okyanus zemini yukarıya doğru çıkıyor.
Yani?
Windblade, jet moduna geç. Suyun dışına uç ve Polar Claw'a ulaştıktan sonra yerini bize bildir. Sonra onu okyanusun içine sokmak için elinden geleni yap.
Peki ya sonra?
Sonra gerisini biz hallederiz. Hadi, yerimizi almamız gerek.
Biz soğuğun etkilerini hissediyorsak Optimus hala nasıl yoluna devam ediyor?
Vücut zayıf düştüğünde irade imkansız şeyleri başarabilir.
<laughs> Bir dakika. Seni şimdi hatırladım.
Öyle mi?
Evet. Bir keresinde bana utanmaz ve fazla dramatik demiştin. Buna nasıl cüret edersiniz bayım?
O ben değildim.
Öyle mi? Hı. Bu tamamen senin hatan. Ah. Ama inan bana yüzün hala tanıdık geliyor. Elbette benimki kadar ayırt edici değil.
Şimdi.
Sonic kükremen suyun altında işe yaramıyor galiba.
Polar Claw dövüş yeteneklerinin soğuk yüzünden azalacağını fark etti.
Ama benimkiler hala yerinde.
Stratejin olağanüstüydü Optimus Prime. Eğer en güçlü halinde değilsen rakibin gücünü en aza indirmek yapılacak en akıllıca şeydir.
İşler yolunda gitti. Bu seferlik.
Windblade, deniz tabanı yakındaki bir kıyıya kadar yukarıya doğru devam ediyor gibi. Yakaladığımız Decepticon'la orada buluşuruz.
Çok iyi. Buradan biraz uzakta gizli bir yerim var. Polar Claw orada istediği kadar uyuyabilir. Yani durağan bir uyku.
Sideswipe, topallıyor gibisin. Yardıma ihtiyacın var mı?
İşe yaramıyor. Senin kim olduğunu bulamadım. Bu beni rahatsız edecek. Ama sanırım her hikaye sorunsuz şekilde bitmiyor. Her neyse. Optimus'la olan büyük randevum beni bekliyor. Senin için perdenin kapanma vakti. Evet. Merhaba, beni dinlemiyor musun? Burada harika bir gösteri yapıyorum.
Siklon minikonlarının kimseye bağlı olmak istemediğini biliyorum. Ve kimin için çalıştığınızı da. Ama bu robot bütün ilgiyi kendi üstüne istiyor. Kendi başınıza parlamak istemez misiniz?
Gösteri hala devam ederken ekibimi çalmaya nasıl cüret edersin?
İkinize de söz veriyorum. <clears throat> Bu kendini öven palavracıyı dinlemekten çok daha güzel bir şey elde edeceksiniz.
Palavracı mı? İşte şimdi... Hı? Bu raketle benim düşünmeme engel oluyorsun. Hadi yapma.
Bu ses hoşunuza gitti değil mi? Orada ses çıkaracak bir sürü şey var.
Neden bir otobotu dinliyorsunuz? Grubumuzun lideri benim. Serseriler. Kesin şunu. Gidin güvenlik.
Uzun zamandır kusursuz bir son istiyordum. Beni hatırlayacağın ve seni benzeteceğim bir son. Ama biliyor musun? Bu son da bana uyar.
Hayır, yüzüme vurma, vurma.
Ve perde iner.
Vay canına. Yumruk konusunda bir uzman olarak bunun tam Grimlock tarzı olduğunu söyleyebilirim, değil mi?
Tebrikler Teğmen.
Aslında biraz yardıma ihtiyacım oldu. Tam da düşündüğün gibi Strongarm. Ekibimiz konusunda da haklıydın. Hız konusunda biraz eksik kalıyoruz. Daha yaratıcı olmamız gerekiyor.
Bizimle gurur duyacaksınız.
Buna hiç şüphem yok. Sadece biraz pratiğe ve...
Pratik demişken...
Sakin ol Grim. Mecbur olmadıkça kavgaya gerek yok. Ve bu ufaklıklar kendilerini meşgul ettiği sürece. Evet, işte bu kadar. Hadi bakalım hurdalığa ve sizin uyku kapsüllerine geri dönelim. Hadi çocuklar, müzik grubumuza katılın.
Bir daha asla burada kamp yapmayacağız. Sana çok fazla ayı var demiştim.